Çabuk çabuk. Çabuk çabuk, Allah'a şükür ya. Ah çok şükür. Bravo, helal olsun ya, helal olsun be. Ya böyle bir şey.
Eşimle beraber kahvaltı yapıyordum. Saat 6'da başladı yağmur. Saat 9.30'a kadar hanıma diyorum ki yani hayırlara gitsin, bu çok yağıyor, çok sert yağıyor. İşte 9'a doğru telefon gelmeye başladı. Dedi ki dükkana su girmeye çalışıyor falan. Ben bir bakayım dedim. Hanım da dedi ki eğer su bastıysa dedi ben de geleyim, dön beni al dedi. Olur dedim. Baktım oğlumun dükkanının oraya kadar geldim. Buralar göl içinde. Ben, torunlarım Aksa ile Çınar ve bir daha onun kokularını alabilecek miyim? Başka bir şey değil. Başka bir şey düşünmedim. Yani zor bir andır. Son anda yetişti. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Kurtardı, hayatımızı kurtardı. Tekrar nefes alıp veriyoruz.
Ya o an çok bir şey düşünemedim açıkçası. Yani o anki artık adrenalinden midir nedir bilmiyorum. Yani direkt çıktım, gittim, yaptım. Ya sonra da düşününce tabii insan daha çok farkına varıyor. Yani bir hayatı kurtarmak o farklı bir şey yani ne diyeyim.